Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Kingdoms bölümüyle de karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, öncelikle sizden özür dilemek istiyorum. Çünkü e, de bildiğiniz gibi ben size söylemiştim. Her hafta video gelecek. Gelemedi arkadaşlar. Ben de evde internet kesintisi oldu artık benim şansıma. E, hep bir şeyler yapmaya çalışırken e, bir şeyler patlıyor YouTube kanalda. E, bu sefer de internet oldu abi. E, kusura bakmayın. Bundan sonra her hafta sonu en az bir tane video gelecek. E, bunun garantisini veriyorum size. E, ister e, komutan anlatma olsun, ister ekipman, ister cacık cücük. Yani bir şeyler gelecek, merak etmeyin. Hani sıkıcı şeyler de gelmeyecek şimdi. Öğretici videolar atacağım genellikle K V K dışında. Ama zaten şimdi K V K'ya giriyoruz arkadaşlar ve e, Nil Nehri Kara, e, K V K'sındayız. E, kralımız aslında ş-, e, farm K V K'sı olacak dedi. Yani sakinleyeceğiz ama tabii benim öyle bir niyetim yok. Ben e, ne olursa olsun savaşacağım. E, aynen. Ve e, şimdi de e, işte pre-K V K haftanın dördüncü günü, şey beş gün sonra, aynen. Daha doğrusu dört gün. Yani bugünü saymazsak dört gün. E, sonra kesebildiğim kadar yağmacı kesmeye çalışacağım. E, krala da şey, hani şuna da, Enkidu'ya da kendi hesabımı verdim. E, onunla beraber keseceğiz. Yani sabahları o kesecek. Öğlenden sonra da öğlen, öğlenden sonra da ben keseceğim. E, eylem puanları bol. E, yani dört bin elli tane, neredeyse beş yüz tane yüz, e, iki yüz taneden yirmi, yirmi tane de binlik var diyebiliriz. Yani gayet iyi bir durumda eylem puanları. Yani kesebildiğim kadar keseceğim. Çünkü ben K-, ben pre-K V K dışında asla eylem puanı harcamıyorum arkadaşlar. Sadece yağmacı etkinliğinde harcıyorum. E, onun dışında da K V K'da da çoklu barbar şöyle kesiyorum abi. Günlük eylem puanlarımla kesiyorum barbarları. Ondan sonra da elmas topluyorum. Ben ağzımdaki sakızı çıkarayım da sürekli mani oluyor. Ee, elmas topluyorum arkadaşlar. Yani üç seviye Z dörtte toplamıyorum. Z dörtte daha sakinliğimi koruyorum. Çünkü Z dörtte e, hani K V K başlar başlamaz elmas toplamak çok zor. Çünkü herkes, yani başka krallıklardan, senin krallığından da toplayan insanlar olduğu için Z dörtte elmas bulmak bazen gerçekten inanılmaz bir şekilde zor oluyor. E, çok fazla toplayamıyoruz. Çünkü diyelim ki e, haritanın altına yolluyorsun. Ondan sonra altta veya ortada bir şey olmadığından dolayı e, en yukarıya yollamak zorunda kalıyorsun. Yani zaten e, zamanını ayırsan bile o kadar fazla toplayamıyorsun. Yani ben genellikle bekliyorum ki e, işte K V K'larda şöyle arkadaşlar size bir e, göstereyim. Misal diyelim ki e, şurada bir dakika şöyle bir şey açalım.
E, size bir kısacası bilgi vermek istiyorum. Tam olarak nasıl yaptım. Ve diyelim ki bakın Z dörtteyiz arkadaşlar. Yani ben burada toplamıyorum. Çünkü burada herkes topladığından dolayı ben burada ilk önce sakinliğimi koruyorum. Ben burada genellikle eylem puanlarımı harcarım. Yani Z dördün açılmasına kadar biraz, yani çok fazla değil ama biraz eylem puanı harcarım. Çoklu barbara falan vesaire vesaire. Ondan sonra arkadaşlar Z dört açıldıktan sonra, yani dördüncü seviye kapılar açıldıktan sonra e, herkes gidiyor ya, birisi işte e, bazıları şuraya gidiyor, bazıları şuraya gidiyor. Yani elmas toplayanlardan da gidenler oluyor çok şükür. E, hatta yani yapmıyorum ama bazen bir keresinde hatta Z, Z altının bile açılmasını beklemişim. Çünkü çok kalabalıklardı. Z altı, Z beş açıldıktan sonra herkes buralara gittiğinden dolayı ben Z dörtte kalıyorum. Asıl olay şurada, Z dörtte kalıyorsunuz arkadaşlar ve Z dört hiç kimse olmadığından dolayı veya sizin gibi düşünen çok az olduğundan dolayı e, az insan var ve artık R dört, e, şey, Z, Zone dörtte artık rahatlıkla toplayabiliyorsunuz arkadaşlar elmasları. Genellikle ben e, şu yukarılara doğru gidiyorum. Çünkü Z altı, Z beşlerden daha kapının önlerine kadar gelip toplayanlar var şöyle. Yani şu zonlarda toplayanlar var daha. E, genellikle ben şu küçük yerlerde toplayabildiğim kadar elması topluyorum arkadaşlar. Yani durum bu. Onu yapacağım. İnşallah yani toplayabildiğim kadar da elması toplarım. Hani e, V I P'ye e, on altıya doğru gideceğim. on altı olduktan sonra da artık duracağım. E, şey hani bitireceğim artık. E, V I P on altıdan sonra. E, aslında önemli olan zaten V I P on beşti de V I P on altıya doğru şöyle söyleyeyim hatta. Yani V I P on altıya çok şimdi hızla gitmeyeceğim. Yani yavaş yavaş her ay sadece yirmi beş bin yatırmak istiyorum. Böyle yavaş yavaş bazen elli bin, bazen yirmi beş, bazen hiç. E, öyle. E, yani çok acelesi yok. E, asıl olay benim ekipmanlarımda arkadaşlar. E, ekipmanlarıma gelecek olursaksa simgesel iki yaptım Şafak Gölü'ne. E, buradan yüzde üç sağlığı aldım. Ondan sonra e, buraya geldiğimiz zaman sadece burada var. Yani intikal hızı okçular. E, sadece bu lazım. E, yani burada ortadakini halletmek lazım. Onun dışında hepsi dümdüz oldu arkadaşlar. Yani hepsi süvari buff'ı veriyor. E, bu inşallah bunu da hallettikten sonra artık bakacağız yani. E, İnşallah güzel bir süvari buff'ı falan da alırız. Böyle güzel savunma falan bir şeyler verirse çok güzel olur. Yani savunmayı yüzde hiç olmasa yüzde sekize atayım. O bana yeter zaten. Ee, aynen. Ee, yazılarda böyle durdu ve ikinci kıtamız Nevski'yi de hallettik arkadaşlar. Gövde ve kafalık da yaptık. E şimdi B C D'indeyiz. Ee, şimdi etkisiz de olabilir. Hani bakacağım ben buna. C C D'inde savaşabiliriz rahatlıkla ama B C D çok zorlar dedi bizim Enkidu Kral. E, ama bakacağız. Dediğim gibi test edeceğim. E, yazıtlarda işte elimden geldiğince her şeyi verdim abi. Önemli olan sağlık ve şuradaki yazıtlar aslında ve buradan da üç buçuk saldırı falan filan geliyor. Yani taktık. E, yani yapabildiğimizin en iyisini yapacağız. E, aynen K P'mizi de yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz. Aynen. Son durum bu.
Ee, onun dışında gerçekten hesaba e, bayağı bir zaman ayırmaya çalışıyorum. Yani elimden geldiğini yapıyorum. Ee, ve K V K e, yani pre K V K'da daha da fazla size bilgi vereceğim. Hatta ben yayın bile açacağım diye düşünüyorum. Pre K V K'da yağmacı etkinliğinde böyle bir saat, bir buçuk saat e, size hem göstermek için hem de biraz e, yağmacı işte sohbet muhabbet ama o bakacağız yani haftanın bir sonra yani önümüzdeki haftanın dördüncü, beşinci günü olacak. Olsa büyük ihtimalle beşinci gün olur. Sonuncu günde diyelim. Neyse. E, aynen. Son durum bu abi. E, hesap benim için gayet iyi ilerliyor. Yani ikinci kıtayı şimdi çıktık. E, tabii Basic uygun mu onu bilmiyorum ama en geç bir sonraki K V K e, zaten sarı yapacağımdan dolayı yani en az kafa sarı olacak. Yani onu diyorum. Ve K V K'ya girer girmez de burası öfke borusu olacak. Bunu da hiç merak etmeyin. E, Zevval'in yanında yani her şey, bütün materyaller var abi. Sadece e, sezon sikkeleri lazım yirmi iki bin. Ondan sonra öfke borusunu da çakacağız oraya. E, ve Kubing full artı full sarı set olacak. Yani full artı full dediğim komple aksesuarlı falan filan. Aynen arkadaşlar. Son durum buydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp lütfen kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz.